Merhaba dostlar. Sizler beni tanımayabilirsiniz. Ben Kenan Rifai Hazretleri'nin hayatta olan iki torunundan biriyim. Diyerek sevgili teyzem merhum Kainat Hanım'ın oğlu Kenan Gürsoy'dur. Onu hepiniz tanırsınız zannediyorum. Onun ısrarlı ricasına dayanamayarak çok ısrar ettiği için bazı büyük babamla Kenan Rifai Hazretleri ile yaşadığım hatıraları sizinle paylaşacağım bugün. Binlerce hatıranın içinde bunlar geldi aklıma. Bir tanesi şu. Bana büyük babam aşkam diye hitap ederlerdi. Sebebine gelince çok küçük yaştayken ben hiç hatırlamıyorum. Herkes bana bir isim koydu, bir şekilde hitap ediyor. Sen de ne diyeceksin bana, nasıl hitap edeceksin diye sordu. Ben de aşkım dedim. Dedi ki aşkım dersen kendine hasretmiş olursun. Aşkam dersen ben herkesin aşkıyım. Aslında Allah'tır herkesin aşkı olan. Allah'ın esmalarından ibaretim, o kadar buyurdular. Ben kendilerine aşkam diye hitap ettiğim zaman bana aynı şekilde buyur aşkam derlerdi. Ve biz konuşmaya başlardık. Her sabah odasında ilahi okurdum. Mevla'ya salli ve sellimi okurdum ilk olarak. O zaman bir defasında kendileri dayanamayıp secdeye vardılar. Ben secdeye vardım o tecellinin önünde diyerek secdeye vardılar. Bana da işaret ettiler. Baş başa secde ettik. Sonra o dedi ki aslında Allah'tan başka varlık yoktur. Hepimiz Allah esmalarından ibaretiz. Onun için esmalar birbirine secde ediyor. Allah adı altında diyerek bunu bana söylemişti. Unutmadığım hatıralardan biri budur. İkincisi, Bir gün çok büyük konakta oturuyorduk. 33 odalı bir konakta oturuyorduk. Teşrif ederlerken, sokağa çıkarlarken bir gün böyle ben şu şekilde sarılıyormuşum kendime. Büyük babam dediler ki, ne yapıyorsun, üşüyor musun aşkam dediler. Hayır efendim, Allah'ıma sarılıyorum demişim. <laughs> O zaman da annem anlatıyordu. Tabii Allah'tan başka varlık yoktur. Bizim hakikatimiz Allah'tır. O hakikatine sarılıyor demiş benim için. Tabii çocuk olduğum için temiz oluyor insan. Kirli düşünceler hiç kalmıyor, olmuyor kimsede. Dolayısıyla böyle bir hatıram da var. Bir keresinde de Nezihe Araz kendisine refakat ederdi. Melek Anne dediğimiz İhvan'dan çok temiz bir hanımefendi vardı yakında. Fatih semtinde. Oraya yürüyerek beni de alırlardı yanlarına, giderdik. Bir gün Nezihe Araz hastalanmış veya bir bahanesi çıkmış, hatırlamıyorum. <clears throat> Ben büyük babama dedim ki efendim bastonunuz ben olacağım dedim. Güldüler. Sonra yolda yürümeye başladık beraber Melek Anne'nin evine doğru. Birdenbire ayağım kaydı benim. <laughs> Ve büyük babam elimden tutarak beni kaldırdı. Gördün mü aşkam, kim kimin bastonuymuş buyurdular. Kusura bakmayın, şimdilik paylaşmak istediğim bunlar. Daha ileride ömrüm olursa inşallah bir gün yine paylaşırım, karşılaşırız beraber. Çok teşekkür ederim sabredip dinlediğiniz için.
Efendim merhaba. Öncelikle hepinize hayırlı bir Ramazan ayı diliyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Feyz ve bereketini hepimize nasip etsin inşallah. Memleketimizde 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen büyük deprem felaketinde vefat edenlere Allah'tan rahmet ve mağfiret, yaralılara acil şifalar, zor durumda olanlara da kolaylıklar diliyorum. Efendim Kenan abi benden bir iki kelam etmemi istediğinde düşündüm.
Hatıralar var, çocukluğumda yaşadıklarım var. Hepsini şöyle bir hatırlayarak, üzerinden geçerek bir sizlere tarihteki yolculuğumu anlatmak istiyorum. Biraz önce konuşmasını dinlediğiniz annem Ayşegül Büyükaksoy Kaytaz ile rahmetli Vasfi Tulun'un oğluyum. Belki genç arkadaşlarımız bilmeyebilir. Aynı zamanda Kenan Rifai Hazretleri'nin kızı olan Aliye Büyükaksoy'un da torunuyum. Diğer yandan rahmetli Samiha Ayverdi ve Ekrem Hakkı Ayverdi, annemin babası olan dedem Ziya Cemal Büyükaksoy ile kardeş torunudur. Yani hem anne hem baba tarafından bir birliktelik söz konusudur aslında. Annemin anne tarafıyla annemin baba tarafından. Ekrem Hakkı Ayverdi rahmetlinin eşi ise benim halamdır. İlhan Ayverdi. Bu sefer de benim baba tarafından da bir manevi önderin diyelim akrabalığı söz konusudur. Bu tabii bana bin kere şükrediyorum ki bir manevi genetikle doğmuşum. Tabii bunun içerisinde ne kadarını alıyorsunuz, ne kadarını hayatınıza geçiriyorsunuz. Bunlar tabii nasip meselesidir. Ama en azından elimden geldiği kadar yıllar boyu doğduğumdan beri içinde bulunduğum manevi çevrenin nasibimde olanı kadarını anlamaya, idrak etmeye, kendimi geliştirmeye ve bunu hayatıma intibak ettirmeye çalışıyorum. Efendim ben 1967 yılında Saint Benoît Fransız Lisesi'ne başladım. Rahmetli halamın imkanlarımız el vermediği için desteğiyle nurlar içinde yatsın. Saint Benoît Fransız Lisesi'nde okumaya başladım. Rahmetli babam Vasfi Tulun bundan çok çok memnun olmuştu. Çünkü babam o zamanlar Fransızca tabii İngilizce ve Almanca'nın şimdiki yaygınlığı kadar ileri düzeyde kullanılan bir dil değildi. Ama Fransızca <clears throat> hem iş dünyasında hem edebiyat dünyasında hem de yurt dışı ülkelerde çok konuşulan, en çok kullanılan dillerden birisiydi.
Bu başlangıç güzel giderken babam henüz 38 yaşındayken Gemlik Suni İpek fabrikasına tayin oldu. Sümerbank'ta genel müdür yardımcısı olarak. Ve oraya gitmek durumunda kaldılar. Annem ve kız kardeşimle birlikte. Ben tabii İstanbul'da Saint Benoît Lisesi'nde okuyorum. Mecburen halamın yanına gitmek durumunda kaldım. Halam dedi ki burada kalsın, İstanbul'da bizim yanımızda kalsın. Hem hani okul hayatında ona destek oluruz. Hem de burada bir şeyler öğrenir. Belki bizden de duyarak diye düşündüğünü sanıyorum. Sonradan anlıyorum ki halamın tabii böyle çaktırmadan, böyle hissettirmeden çok dozunda terbiyevi mesajları vardır. Bu şekilde devam ederken Beylerbeyi'nde bir yazlıkta kalırdı halamlar. Ben de tabii doğal olarak onlarda kaldığım için yazlıktayız. Ama artık Eylül ayı bitti, Ekim ayına gelindi. Yavaş yavaş yazlıktan kışlık eve geçme hazırlıkları var. Bu sıralarda işte Ekim'in 3'ünde bir telefon geldi Gemlik'ten. Ve maalesef çok genç yaşta, 38 yaşındayken babam bir kalp krizi sonucunda Hakk'ın rahmetine kavuştu. Şimdi tabii bu benim hayatımda çok ciddi bir sarsıntıya neden oldu. Kolay değil. Yani 12 yaşındayken kız kardeşim Fezanur Tahralı da 10 yaşındayken, hatta 1,5 yaş var aramızda, hani 10 bile değil belki. Annem, kız kardeşim ve ben mecburen bir araya gelip İstanbul'da bir yerde oturmamız söz konusuydu. Fakat tabii gelir olarak baktığınız zaman rahmetli babam memurdu. Emekli olduğu için, yani emekli olmadığı için pardon, herhangi bir geliri olmadığı için <clears throat> ancak anneme bir dul maaşı kalabilirdi. Öte taraftan Ziya Cemal dedemin ordinarius profesör olması dolayısıyla onun maaşı daha yüksek olduğu için annem oradan bir maaş almaya başladı. Biz de kız kardeşimle beraber babamdan yetim maaşı almaya başladık. Ama tabii kira falan verecek durumumuz olmadığı için de konağa taşındık. Yani şu andaki Cenan Vakfı'nın bulunduğu o zamanlar birçok ailemizdeki ferdin, birçok ailemizin parçasının orada oturduğu bir hoş yaşantının olduğu konağa geçtik. Ve orada 4-4,5 sene kadar ikamet ettik. Konak o zamanlar tabii şimdiki gibi ama oturma düzeni olarak bakarsanız <clears throat> iki bölümden oluşuyordu. Cümle kapısından girdikten sonra birinci katta, hemen sağ tarafta birinci katta rahmetli Muazzez Hala otururdu. Mahabla'nın annesi. Onun üst katında da Kainat teyze, rahmetli Kainat teyze, Alican abi ve Kenan abi otururdu. Gene cümle kapısından girdiğiniz zaman tam karşınıza gelen merdivenden yukarı çıktığınız zaman da şimdi tabii öyle bir şey yok şu anda. Mahabla'nın oturduğu daire var şu anda orada ama oradan yukarı doğru bir ara kat gibi bir çıkış vardı. Orada da rahmetli teyzem Ahsen Büyükaksoy otururdu. Server abiyle beraber, Nazlı ablayla beraber. Avlunun kapıdan girişte sol tarafında bahçeye, şu bugün de aynı durumda, o bahçeden geçildiği zaman Cenan Vakfı'nın olduğu bölümde ise hemen giriş katında solda rahmetli Sadiye teyze otururdu tek başına bir odada. Onun üzerindeki katta biz yerleştik. Annem, kız kardeşim ve ben. Bizim üstümüzdeki katta da annem Aliye Büyükaksoy otururdu. Şimdi düşünün bakın böyle bir enteresan birliktelik ve bu konak içinde <clears throat> iç içe geçişler söz konusu. Yani mesela bizim bölümden o biraz önce bahsettiğim Ahsen teyzenin bölümüne geçmek için ilk aşamada bir küçük odada anneannemin annesi, yani Kenan Rifai Büyük dedemin, Kenan Rifai Büyükaksoy'un eşi olan, annemin anneannesi olan Lütfiye Büyükaksoy otururdu. Ve biz her sefer Ahsen teyzemin oraya geçmek için onun odasından geçerek giderdik. Yani geçişler vardı böyle. Oradan da Ahsen teyzemin oradan mesela merdivenle iç taraftan yine yukarı çıkıldığı zaman da Kainat teyzeye gidilirdi. Böyle bir birliktelik söz konusuydu. Tabi bunun güzellikleri şöyle oluyor. Bazı akşamlar mesela hadi Ahsen teyzeme gidelim. <laughs> Yani vasıtaya falan gerek yok. Hemen merdivenlerden geçerek, ara koridordan geçerek aynı binanın içinde bir başka bölüme geçmiş olarak Ahsen teyzeme gideriz. Orada işte sohbet ederiz, çaylar içeriz filan. Hadi Kainat teyzeye gidelim. Alican abi, Kenan abiyi görelim. Yukarı çıkarız.
Böyle bir güzellik vardı. Ve tabii biz kendi bölümümüzde mutfak dediğimiz ama aslında oturma odası gibi olan kocaman bir bölüm vardı. Orada işte yemek yedikten sonra masanın örtüsünü kaldırır. Hemen oraya iki tane raket bir de ağ kurardık. Masa tenisi oynardık ve orada giderek masa tenisi turnuvaları oluşmaya başladı. Konağın avlusunda futbol maçları yapardık. Hem çocukluk güzellikleri vardı hem de öte taraftan <clears throat> bazı aile büyüklerimizin zaman zaman konağa geldikleri, işte bayram, kandil veya herhangi bir sebeple ziyarete geldikleri, gerek anneanneme gerek haminnem Lütfiye Büyükaksoy'a ziyarete geldikleri zaman ben de tabii işte 12-16 yaşlar arasında olduğum için mutlaka oralarda bulunurdum ve o görüşmelerde, o sohbetlerdeki konuşmalardan sonradan anlıyorum ki bana intikal eden bir hal ve tavır oluşmuş. Yani o büyüklerin o edep, o saygı, o manevi duyguyu yüzlerindeki ifadesi kelimelerle anlatılacak bir şey pek değil. Yani bunu yaşadığınız zaman ancak görebiliyorsunuz. Ve tabii buna hakikaten şükrediyorum. Bir başka güzel hatıra şöyle. Kenan abi o bölümde işte otururlarken beraber Saint Benoît Fransız'la birlikte gidiyorduk. Tabii Kenan abi benden 6 yaş büyük olduğu için <clears throat> o lise 2'deyken ben hazırlık 1'deydim. Ben hazırlık 2'yi bitirdikten sonra da Kenan abi lise sondan mezun oldu. O 2 sene boyunca, 1,5-2 sene boyunca babam vefatından sonraki devrede sabahları şöyle bir uyanışımız var. Şimdi ben tabii sobalı ev, soğuk. Kendim de uyanabiliyorum erken ama çoğu zaman rahmetli haminnem nur içinde yatsın. O hasta haliyle, yani hasta derken bir sürü rahatsızlığı vardı. Parkinson'u vardı, efendim kulakları ağır işitirdi, beli iki büklüm, yani bir sürü rahatsızlık. Fakat buna rağmen sıdkı sadakatle gelir sabah işte 6.30-7'de horoz ötüşü yaparak beni uyandırırdı. Böyle ellerini çırpar, ü ü ü der böyle uyandırırdı. Çünkü zaten geçişmeli bölümler olduğu için ben de kalkardım. Hemen onun odasına giderdim.
O odadaki soba tabii çok erken saatlerde sabah namazına kalkarak o sobayı yakmış. Sıcacık güzel böyle insanın içini ısıtan bir hoşluk ve mis gibi bir kaşar kızarmış ekmek sobanın üstünde ve bir çay, yanında işte zeytin veya reçel neyse bunları hazırlar ve ben orada kahvaltı ederdim. İnanın yani o güzelliği ben unutamam. Yani o bende öyle bir yer etmiş ki hep gözümün önündedir. Sağ olsun ikramı da çok severdi. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. O bittikten sonra işte giyinirim, okula gitmek üzere hazırlanırım ve hemen öbür tarafa geçer. Bu sefer ben Kenan abiyi uyandırmak durumunda kalırdım. Onun odasına girerim, kapıyı çalarım. Kenan abi tabii soğuk diye bir uyku tulumu içerisinde uyurdu genellikle. Onu uyandırmak için işte bir ses yaparak veya işte hadi Kenan abi kalk diyerek işte o da kalkar filan böyle çok hoş bir anlar geçirirdik açıkçası. Ondan sonra birlikte <clears throat> ya 34 numaraya ya 28, çoğunlukla 28 numaraya, Beşiktaş Fatih bilenler bilir. Belki hala da vardır o otobüs, bilmiyorum. Ona binerek Kemeraltı durağı, Karaköy'deki durağında inip Saint Benoît'a giderdik. Herkes kendi sınıfına gider. Akşam çıkışlarında eğer saatimiz uyarsa, çünkü bazen Kenan abi işte Latince dersine girer, bir şey olur. Pek denk gelmeyebilirdi. Genellikle de beraber otobüsten dönerdik konağa. Bazı zamanlar ben konağa geçmeden önce halam şu anda hepimizin bildiği Kubbealtı'nın Vakfı'nın kullanımında olan evde uzun yıllar tabii oturdu. Oraya uğrardım. Hem halamın bir hatırını sorardım. Hem de yani babamdan sonra özellikle yarı babam gibi olduğu için çok sevdiğim bir insandı. Nur içinde yatsın. Bir ziyaret etmek babında uğrardım. Tabii orada gelen giden Ekrem amcayla halamın birbirlerine olan muhabbetleri, konuşmaları bambaşka hatıralar içeriyor. Yani burada anlatmakla bitmez. Ama sonra yazlık <clears throat> bölümünde Beylerbeyi'ne gittikleri zaman halamlar, okul kapandığı zaman ben de onlarla beraber yazlığa giderdim ve hemen hemen bütün yaz orada kalırdım. Tabii o yazlıkta da Ekrem amcaya mesela gerek yabancı, mesela Kont Ostrorok vardı Çengelköy'de, işte yabancı birisi gelir, Fransızca konuşurlar böyle. Ben de hayran hayran, ben de çünkü Saint Benoît'a gittiğim için ben de Fransızca eğitim görüyorum ve son derece böyle onların konuşmalarını hayran hayran dinlerdim. Üst düzeyde bir konuşma çünkü. Zaman zaman siyasi Milletvekilinden tutun parti liderlerine kadar ziyaretçileri olurdu. Zaman zaman profesörler edebiyat dünyasından büyükler gelir. Ve orada işte halam, Ekrem amcanın sohbetleri, onların birbirleriyle olan konuşmaları, ben tabii yine yani işte 12, 10, 13, 14 yaşlarında da olsam neticede onlardan mutlaka bir şeyler almaya çalışırdım. Onları dinlerdim. Çok hoşuma giderdi. Yani davranış biçimleri falan. Mesela ev hayatı olarak baktığınız zaman tabii Ekrem amcamın ve halamın birbirlerine olan muhabbetleri ve davranış biçimleri bambaşkaydı. Mesela halam uyandıkları zaman işte sabah şerifler hayır olsun derdi. Ekrem amca da hayırlı sabahlar derdi. Yani bu şu anda böyle bir şey pek kullanılmıyor. Yani günaydın işte böyle filan. Nasılsın? Bunlar kullanılıyor. Ama hani sabah şerifleriniz hayır olsun, hayırlı sabahlar olsun gibi bir cevap, soru yani hitap cevap şekli pek bugün günümüzde kullanılmıyor. Ama çok hoş şeylerdi bunlar. Ekrem amca da tabii Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Beni çocuğu gibi sevmişti. Ben de onu çok sevmiştim ve bir Osmanlı beyefendisi olarak ve bir Türkçe'ye olan hakimiyeti bakımından da hayranlığım giderek yaşım ilerledikçe daha çok artmaya başlamıştı. Halam da aynı şekilde tabii bana inanılmaz katkılarda bulundu. Yani halamla ilgili o kadar çok şey var ki söylenecek. Yani mesela halamın bana söylediği daha ileriki yaşlarda da, yani iş hayatına atıldıktan sonra da sıkıldığım zamanlar, bir takım şeyleri danışmaya gittiğim zamanlarda halacığım bu nasıl olur, acaba bunu nasıl yapsam, doğru mu yapıyorum, hata mı ediyorum diye sorularıma evladım kalbinden al fetvayı derdi. Ama bir ilave daha yapardı. Sakın tevil yoluna gitme derdi. Ben ilk zamanlar bunu çok anlamamıştım açıkçası. Kalbinden al fetvayı, tamam. Kalbime sordum. Öyle ya, kalbim de bana evet dedi. Yap dedi. Ama ben aslında yapmak istemediğim halde kendi kendimi kandırarak tevil yoluna gittiğimi hissettiğim anda halamın bana ne demek istediğini anladım. Ve bu çok önemli bir dersti. Yani benim hayatta en önemli düsturlarımdan birisiydi. Bir başka nasihatı diyelim halamın, o da yalan söyleme konusundaydı. Asla yalan söyleme. Ne olursa olsun doğruyu söyle, doğru yoldan sapma derdi. Ben de buna çok gayret ettim. Evet, belki dokuz köyden kovarlar diye bir laf vardır doğru söyleyeni. Evet, bazı zararlar da gördüm ama vicdanen müsterihim. Ne olursa olsun gerek özel hayatımda, gerekse iş hayatımda ve gerekse de kendi kendimi düşündüğüm iç muhasebemde yalan söylememek ve tevil yoluna gitmemek bakımından çok çok dikkat ettim buna ve etmeye çalışıyorum. Bu zor bir şey. Zaman zaman hatalar oluyor ama işte bu nasihatler, bu büyüklerimin söylediği şeyler unutulacak gibi değil. Çok başka şeyler. Efendim Ramazan ayında da bazı Muharrem ve Ramazan ayında da bazı bugün pek rastlamadığımız güzellikler olurdu. Mesela rahmetli babam zamanında Muharrem ayında ilk 10 gün özellikle dikkat ederdi babam. Sofraya oturduğumuz zaman su içecek bardaklar yerine küçük fincanlar koyardı. Ve biz suyu onunla içerdik. Ben küçük çocuk aklımda 8-9 yaşında baba dedim bu nedir yani niye bunu yapıyoruz? Evladım dedi Kerbela şehitlerine saygımızdan. Onlar o susuzlukta, o perişanlıkta mahvolarak, perişan olarak vefat etmişler. Biz de onların hatırasına suyu hiç olmazsa kana kana içmek yerine ihtiyacımız kadar, bir fincan kadar içmeyi tercih etmeliyiz. Aynı şekilde üstümüze başımıza bir giyim almak, bir yeni bir şey yapmak gibi, çok yemek, ziyafet sofraları düzenlemek gibi şeylerden imtina etmek gibi. Ve biz bunlara çok dikkat ederdik. Şimdi mesela şu anda kısmen bunlara uyanlar olmakla birlikte bu derece olmuyor. Bu işler tabii zorlamayla olmaz. Bu işler hissetmekle olur. Ramazan'da mesela bir başka güzellik, halam, gene halamda kalırken işte iftar edilir filan. Ondan sonra hadi bakalım ziyaretlere gidelim. Kalkarız işte Merkez Efendi'ye önce, ondan sonra Sümbül Efendi'ye, işte Hırkayı Şerif, Sultanahmet Camii, Fatih Camii gerekirse filan. Böyle tur yapardık. Şimdi diyeceksiniz ki bugün de yapılıyor. Bugünkü maalesef bugünkü hava o zamanki gibi değil. Bugün muhtelif sebeplerden çok üzücü bir şekilde İslam'ın, dinin maalesef yozlaştığı bazı şeyler görüyorum. Ben kendi adıma bunu söylüyorum ve çok üzülüyorum. Bizim çocukluğumuzdaki o uhrevi dünya çok çok nadir rastlanan bir durumda maalesef.
Tabii insan yine bunu böyle hissetmeye kendini şartlarsa, o gözle bakarsa elbette o hissiyatı sağlar. Ama daha iyisi olsa daha hoş olur diye düşünüyorum. İnşallah o günleri de görürüz. Yeni nesil arkadaşlarımız daha bilinçli bir şekilde bunları uygular. Daha hoş belki hissiyatlara sebep olacak akıllı davranışlar sergilerler. İnşallah böyle olmasını ümit ediyorum. Efendim benim söyleyeceklerim hemen hemen bu kadar. Yani hatıralar tabii çok güzel ama o hatıraların içerisinde hani şöyle hatıralar değil de işte üstüne şunu giyerdi, bunu yapardı. Bunlar yerine daha böyle hani örnek olacakları ben seçmeye çalıştım kafamda, tasarlamaya çalıştım. Bilmiyorum, sizlere bir belki tarihte ufak bir yolculuk yaptırdıysam ne mutlu. Tekrar hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum efendim. Hoşça kalınız.